Malatya'nın Akçadağ ilçesinde kavun ve karpuz hasadı başladı. Don felaketi nedeniyle kayısıda büyük kayıplar yaşayan üreticiler, kavun ve karpuzdan elde ettikleri verimle moral buldu. Akçadağ'a bağlı Karakıpnar ve Ilıcak mahallelerinde yaklaşık altı yüz dönüm alanda üretim yapan çiftçiler ürün kalitesinden memnun. Üretici Burak Ata, "Verimli bir sezon geçiriyoruz. Karpuzu üç T L'den, kavunu on iki T L'den satıyoruz. Talep oldukça yoğun" dedi.
Yaklaşık yedi yıldır Malatya'da üretim yapıyoruz. Sadece Malatya'da değil, ülkemizin farklı bölgelerinde de tarımsal üretim yapıyoruz. Karpuz ve kavun spesifik alanımız. Tabii ben bir mühendis olarak hem alaylı hem mektepliyim. Burada güncel, en son teknolojik ürünleri kullanarak e, profesyonel bir tarım yapmaya çalışıyoruz. Ve bu bölgede özellikle siyah çekirdeksiz karpuzu yıllardır başarılı bir şekilde yetiştiriyoruz. Yine ekip arkadaşlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla birlikte. E, şu anda da karpuz hasadına devam ediyoruz. E, arkadaşlarımız da bir taraftan hummalı bir çalışma yapıyorlar. E, çalışmalarımız bundan sonraki dönemlerde de artarak devam edecek. Tabii burada verim olarak bakarsanız herhalde şu anda sekiz dokuz bin kilogram bir dönümde, bir dekarda sekiz dokuz bin kilogram e, ürün alıyoruz. Ürünler de çok kaliteli, çok başarılı. E, bunun dışında da hakikaten çiftçi için e, hem zor hem güzel bir sene. Ürün kalitesinin çok yüksek olduğu, genel başarının yüksek olduğu bir sene. Tabii fiyat performans olayı biraz daha tartışılır. Ürünün hak ettiği değerinin altında kaldığı bir sene. Bu noktada sadece biraz e, sorun yaşıyoruz. Onun dışında gayet güzel bir sezon devam ediyor. Şu anda Malatya Akçadağ bölgesinde kırk ağaç kavun hasadına başladık. Yaklaşık altmış dönümlük, altmış dekarlık bir tarladayız ve dönüme beş tonla altı ton arası bir verim bekliyoruz. Hakikaten verimli, bereketli, güzel bir sene. Ürün kalitesi, ürünün aroması da maksimum seviyede. Ee, gördüğünüz gibi bölgede hasadımız kaliteli bir şekilde devam ediyor. Bu, bu bölgede biz e, profesyonel olarak bu tarımı yapmaya çalışıyoruz ve yaklaşık yedinci yılımız e, üreterek, üretimi arttırarak bu bölgeye katkı sağlamaya devam edeceğimizi de söylemek istiyorum.